Evet. Ahmet Yesevi Hazretleri'nin dergahı, külliyesi. Türk yurdunun, Türk dünyasının fikir mimarı. Onun çok büyük bir külliye burası. Görüyorsunuz. Burada kitabe var zannedersem.
Aynı, aynı şey, aynı, aynı, aynı.
Ne yazıyormuş orada arkadaşlar?
<clears throat> Burada abi şey diyor abi. Hikmetlerin, hikmetin şeyi. Hikmetlerin manası Kur'an'ın, Kur, benim, benim hikmetlerim diyor, Kur'an'ın manası.
Nasıl? Kur'an'ın.
Hadislerden kuvvet alıp çıkardım. Anladınız?
Serdenin
Hadislerden kuvvetli alıp çıkardım. Jaratkan'ın permen, permenimen sır aşıp bar alemdi danalık danalık ben suradım. Aynı o perdeleri perdeleri açıp perdeleri keşfedip e, bar alemdi bütün alemleri danalık danalık ben suradım. Bütün alemleri şeylere danalık şey demek abi. E, olgunluk.
Dur. Ne yazıyor burada?
Olgunlukla sunadım.
Dastanımdı. Kunduz Tuni.
Abi Risale'ye çok şey benziyor ya. Çok jırlarım, jırlarımın. Her gün sabah akşam diyor hikmetlerimi diyor söylerim. Ağlayarak, inleyerek söylerim.